Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim'in üç adım deneme sınavlarından şu an birinci adım üçüncü denemedesiniz. Hadi bakalım fizik sorularına bakalım. Birinci sorudayız arkadaşlar. Fizik dersinde öğretmen öğrencilerine ağırlık kavramı ile ilgili neler bildiklerini sorar diye sormuş. Birinci öğrenci demiş ki dünyanın iki farklı yerinde iki cismin ağırlıkları oranı kütleleri oranına eşittir diyor. Şimdi iki farklı yerinde arkadaşlar yer çekim ivmeleri farklıdır. Yer çekim ivmeleri farklı olduğundan dolayı ağırlıkları oranı yani G bir bölü G iki diyelim. Doğru mu? O zaman bu da M bir çarpı G bir, M iki çarpı G iki. Bunları oranladık. Şimdi ağırlıkları oranı kütleleri oranına eşit olmayacaktır. Çünkü burada arkadaşlar yer çekim ivmeleri farklıdır. O yüzden bu gitti. Kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Gökdelenlerin yapımında kullanılan özdeş tuğlaların ağırlıkları yüksek katlara çıkıldıkça azalır. Şimdi şöyle bir şey var. Gökdelenlerde arkadaşlar alt kattaki ve en üst kattaki kütlelere baktığımız zaman aynı kütle. Ama burada yer çekim ivmeleri farklıdır. Yani aşağıdaki yer çekim ivmesi dünyaya yakın, daha yakın olduğundan dolayı daha büyüktür. Yukarıdaki yer çekim ivmesi daha küçüktür. O yüzden bu kesinlikle doğrudur. Dünya üzerinde ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe cisimlerin ağırlıkları azalır diyor. Şimdi dünyanın şeklinden kaynaklı arkadaşlar. Şöyle bozuk bir dünya yaptık ama. Şimdi kutuplardan basık, ekvatordan şişiktir. O yüzden arkadaşlar ekvatordaki ağırlık daha büyükken, daha küçükken e, kutuplara doğru çıkıldıkça arkadaşlar bu ağırlık kavramı artmaya başlayacaktır. Yer çekimi ivmesinin artmasından dolayı. Burada diyor ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe ağırlıklar azalır. Tam tersine artması gerekiyordu. Yani cevabımız yalnız iki olacaktır. İkinci soru. Enerji türleri ve enerji dönüşümü konusunu anlatan fizik öğretmeni şekildeki şemayı öğrencilerine göstererek öğrencilerden enerji santralinin cinsini ve numaralandırılmış bölgelere gelecek enerji türlerini yazmalarını istemektedir. Buna göre öğrencinin defterlerine doğru olarak yazmaları gereken enerji santrali cinsi ve enerji dönüşüm sıralaması hangisi gibidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada kömür ocağından kömürü aldıktan sonra enerji santraline götürüyor. Enerji santralinde arkadaşlar buradaki dönüşüm olayı da burada enerji santralinde termiktir. Termik dönüşüm olacaktır. Yani enerji santrali cinsi termik santral olacak. Sonrasında arkadaşlar diyor ki birincisinde ne olur diyor. Yani birinci kısımda burada kimyasal enerji dönüşümü gerçekleşecektir. K E şeklinde yazıyoruz. Sonrasında sonrasında enerji iletim hattı dediğimiz elektrik santrali yani elektrik enerjisine dönüşecektir. Ve burada da evlerimize geldikten sonra bu temizlik robotunun da kullandığı da arkadaşlar elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürüyor. Buna uyan da arkadaşlar hangisidir? Bakıyorum Denizli şıkkı olacaktır.
Üçüncü soru. Nötr iletken K L ve yalıtkan M cisimleri verilen konumlarda iken negatif yükü X küresi şekildeki gibi yaklaştırılıyor. Cisimler önce yalıtkan saplarından tutularak ayrılıyor, daha sonra X küresi uzaklaştırılıyor. Hangileri doğrudur diye sormuş. Burada arkadaşlar K L'nin iletken ama burada M'nin de yalıtkan olduğunu vermiş. Burada eksi yüklü cismi yaklaştırdığımızda iletken cismi. Burada arkadaşlar artılar hani eksilere en yakın olan yere kadar, eksiler de en uzak yere kadar gidecektir. Yalıtkan olduğundan dolayı M'nin üzerinden geçemeyecek. O yüzden buralar eksi yükler olacaktır. Sonra yalıtkanda bir herhangi bir işlem olmayacak. Ama eksi yani K'nın eksisi L'nin o nötr olsa da artılarını çekecektir. Sonra bu tarafta yine eksi olacaktır. İlk başta diyor ki önce yalıtkan saplarından bunlar ayrılıyor. Sonra da X küresi uzaklaştırılıyor. O zaman arkadaşlar hiçbir fark olmayacaktır. Çünkü hani etkileşim yine K'nın L'nin kendi içlerinde olacak. Yine K, L nötr, M zaten yine nötr kalacaktır. K'nın son yük işareti pozitif diyor. Hayır. L'nin son yükü nötrdür. Evet. M'nin son yük işareti negatiftir. Bu da yanlıştır. Cevabımız yalnız iki olur. Dördüncü soru. Voltmetre ve ampermetrenin ideal olduğu şekildeki devrede üreticinin direnci sıfırdır diyor. K anahtarı kapatılırsa voltmetre ve ampermetrenin gösterdiği değerler ilk duruma göre nasıl değişir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlarım burada ilk başta akımı bir yollayalım. Anahtar açıkken. Anahtar açıkken şöyle akım ilerliyor. Voltmetreye uğrayamaz. Çünkü niye? Direnç çok yüksek olduğundan dolayı üzerinden geçmiyordu. Sonra direnç üzerinden geçecektir. Ampermetre üzerinden geçecektir. Ve devre bu şekilde tamamlanacaktır. İlk başta bunlar hani ideal ve diyelim ki hani özdeş olsun. R R dirençleri olsun. O zaman da arkadaşlarım şunu söyleriz. İlk baştaki R eş bir diyelim. İki tane R birbirlerine seri bağlandığından dolayı iki R olacaktır. Sonrasında hani voltmetrenin e, gösterdiği değeri de hesaplayabilmek için üreticinin potansiyel farkını V diyelim. V dediğimiz kavram ilk durumda I kadar ana koldan akımlar geçsin. O zaman da arkadaşlar e, burada V eşittir. Yani üreticinin potansiyel farkı eşittir. V eşittir I çarpı iki R olur. Sonra e, burada ampermetrenin gösterdiği değer A bir şeklinde yazalım. Bu da I kadardır. Voltmetrenin gösterdiği değeri de V bir olarak yazalım. Voltmetre burada arkadaşlar iki R direncini ölçüyor. Üzerinden de I akımı geçtiğinden dolayı da I çarpı iki R şeklinde yazacağız. Peki anahtarı kapattıktan sonra şimdi anahtarı kapatalım. Kapattıktan sonra arkadaşlar yine akım ilerleyecek. Akım ilerleyecek. Sonrasında şöyle bir şey var. Burada e, dirençli yol var. Burada dirençsiz yol var. Burayı tercih edecektir. Ve devre bu şekilde tamam, tamamlanacak. Mesela harflendirme yöntemine göre deseniz, mesela şuraya bir X harfi verseniz, burası X, burası X, burası X, burası X oldu. Yani iki tane aynı harf arasında kaldığından dolayı burası kısa devre oldu. Ondan sonra da arkadaşlar hani akım yine ilerlemiş olacak. Peki şöyle Yine sileyim, eski haline döndürelim. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Bu sefer ikinci eşdeğer direncimiz R eş iki dediğimiz kavram bir R kadar oldu. Potansiyel farkımız ilk başta I çarpı iki R kadardı ya. Bu zamanda da hani I çarpı iki R kadar olması lazım. Yani iki I R olması lazım. Peki şu an bizim eşdeğer direncimiz R kadardı. Potansiyel farkımız da iki I R olacağı için arkadaşlar akım dediğimiz kavram iki I kadar olmalıdır. Yani ikinci akımımız iki I kadar olacaktır. O zaman arkadaşlar bir kere ampermetre üzerinden geçen akım artacaktır. Çünkü ilk durumda I kadar akım geçiyordu. Sonrasında A iki eşittir iki. Sonrasında arkadaşlar voltmetrenin gösterdiği değer için. Şimdi voltmetre bu sefer arkadaşlar şu direnci ölçüyor. Çünkü burası kısa devre oldu. E burada da arkadaşlarım yine voltmetre iki olarak yazdığımızda ikiye akım geçti. R'de direnç var. O zaman da iki R kadarlık yine bir potansiyel fark olacaktır. Yani ilk durumla ikinci durum voltmetrenin gösterdiği değerler aynı olur. Cevap artar değişmez, yani Edirne. Beşinci soru. Çim sahada futbol oynayan sporcular genelde çivili tabir edilen kramponlar kullanırlar. Buna göre hangileri yukarıda verilen olaydaki ilkeyle açıklanır diyor söylüyor. Şimdi arkadaşlar bir kere çim sahada böyle çivili krampon kullanılmasındaki sebep nedir? Bastığımız yere basıncımızı arttırmaktır ve bu basıncı arttırarak da arkadaşlar o zemine daha e, iyi oturmasını sağlamaktır. Yani basıncı arttırmak. Peki bıçakların bilenmesi, uçlarını bile, e, bilenlemek ile yani daha ince hale getirerek arkadaşlar burada e, yaptığımız basınç yine artıyor. Tarım makinelerinin geniş tekerleklerin kullanılması bu tam tersi basıncı azaltıp yani toprağa bas, batmamak içindir arkadaşlar. Çivilerin çakılan uçlarının sivrileştirilmesi de yine basıncı arttırma prensibine göredir. Yani cevabımız D şıkkı olur. Altıncı soru. Bir dalga leğeninde oluşturulan doğrusal dalgaların üstten görünümü şekildekidir diyor. Dalgaların hareketiyle ilgili hangileri doğru olur diyor. Kaynak burada arkadaşlar. Kaynağın frekansı zamanla artmıştır. Şimdi doğru olabilir kısmını sorduğundan dolayı şöyle bir V eşittir lambda çarpı frekans yazalım. Şimdi arkadaşlar burada ilk üretilen dalgalar bu taraf. Buraya ilk, bu taraflarda arkadaşlar son üretilen dalga olacaktır. Yani sonlara doğru hani ne olacak? Hani frekans artmıştır diyor ya. Şimdi bu olabilir mi? Yani olabilir sorularından dolayı bunu konuşuyorum. Şimdi ilk başta arkadaşlar mesela frekansı artarsa eğer normal şartlarda hız sabitse yani derinlik sabitse o zaman dalga boyu azalması lazım. Ama burada dalga boyunun arttığını görüyorsunuz. E peki bu nasıl mümkün olabilir? Bu şöyle mümkün olabilir arkadaşlar. Burada derinliği de biz değiştirebiliriz. Mesela derinlik hani ilk durumda sabit olsaydı dediğim gibi dalga boyunun azalması lazımdı. Ama siz burada arkadaşlar derinliği de e, müthiş bir şekilde arttırdığınızda yine e, kaynağın frekansının zamanla artmış olduğunu da görebiliriz. Bu olabilir. Dalga leğeninin derinliği ok yönünde artmaktadır. Şimdi arkadaşlar ok yönü sol tarafa doğru. E burada hani diğer kavramları sabit tutarak leğenin derinliği ok yönünde arttırılırsa dalga boyu da artıyordu değil mi?
O zaman bu da doğru olabilir. Üretilen dalganın hızları sabit kalmıştır. Evet. Şimdi V eşittir lambda çarpı frekans. Şimdi hız sabitse arkadaşlar, şimdi bu şekilde olabilmesindeki sebep dalga boyu hani son duruma doğru artıyor ya. Artması için frekansı azaltmak lazım. Bu da olabilir sevgili arkadaşlarım. Yedinci soru. Hava direnci ihmal edildiği ortamda yarıçapları eşit küresel ışık kaynakları ile opak cisim eşit uzunlukta esnemeyen iplerin ucuna bağlanmıştır. Işık kaynağı ve opak cisim şekildeki gibi aynı seviyeden aynı anda serbest bırakılarak yeterince büyük bir saydam olmayan perde üzerinde oluşan tam gölge ve yarı gölge gözlenmiştir diyor. Peki ışık kaynağının ve cismin hareketi sırasında hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada aynı açıyla aynı e, yük, yükseklikten hava direncinin önemsiz olduğu ortamda biz bu cisimleri bıraktığımızda tam gölge ve yarı gölgeler nasıl değişir, nasıl değişmez onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk durumda şöyle bir çizgiler çekmek istiyorum. Şimdi bu çizgi hem bunların da yarıçapları da eşit olduğunu da söylemişti. Bu arkadaşlar bir de çaprazlamasına giden bir çizgimiz var. Şöyle çaprazlamasına giden çizgiler var. Peki şimdi bu ortadaki arkadaşlar şu dümdüz olan yani e, küresel ışık kaynağı, opak cisim ve bu cismin gördüğünüz gibi hani eşittir birbirlerine. Peki tam gölgeden konuşalım ilk başta. Küresel ışık kaynağını ve opak cismi aynı anda serbest bıraktığımızda misal veriyorum düşeye gelme zamanları da aynı olacaktır. E peki e, birim zamanda aynı miktarda hareket edecekleri için arkadaşlar buradaki tam gölge alanları da değişmeyecektir arkadaşlar. Bunu da söylemek lazım. Tam gölgenin alanı değişmeyecek arkadaşlar. Tam gölge sürekli hareket halinde mi? Şimdi arkadaşlar ilk başta küresel ışık kaynağı yukarıdayken tam gölge buradaydı. E bunlar da e, aşağıya doğru hareket ediyordu. Hareket halinde arkadaşlar, hareketi sırasında diyor zaten. Cismin hareketi sırasında tam gölge de aşağıya doğru hareket edecektir. Bu da doğrudur. Şimdi yarı gölge alanı değişmez diyor. Ona da bir bakalım. Şimdi burada şurayı bir sileyim. Şöyle tam gölgeyi de silelim. Şimdi arkadaşlar ilk başta mesela şurada şöyle bir yarı gölge alanımız var. Şimdi burada arkadaşlarım hem küresel ışık kaynağı hem de opak cisim perdeye yaklaşıyor. O yüzden arkadaşlar burada çizimlerini siz de oluşturabilirsiniz. Çizimleri oluşturduktan sonra burada tam gölge alanı değişmiyor ama yarı gölge alanı gitgide artacaktır diyeceğiz. Yani yarı gölge alanı değişmez, yanlıştır. O yüzden cevabımız bir ve üç olacak. Evet, birinci adım üçüncü deneme soruları bu şekildeydi arkadaşlar. Bu denemeyi hep atıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Arkadaşlarınıza da hani izlemeyi, izletmeyi, tavsiye etmeyi unutmayın. Görüşürüz.